Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Daha doğrusu aracımızın ikinci gelişi. Aracımız 2012 model Opel Insignia. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistemini bugün ekledik. Onun da testlerini yapmış olalım. Kapılarımız açık pozisyonda. Uzaklaşıyoruz. Mesafeden çıktığı anda otomatik olarak kapıları kilitliyor. Yine yaklaştığımızda otomatik olarak kapıları açıyor. Sistemimizde uzaktan çalıştırmamız mevcut. Kilitleyip öyle marş emrini gönderelim. Kontağı açtı. Bir süre bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettiriyoruz. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Butonumuzu orijinal yerine yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar ekranımız geliyor. İki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Eğer aracımızı çalıştırmayacaksak tekrar butona bastığımızda aracımız tamamen elektriğini kesiyor. Frene basıp butona tek tuşla beraber aracımızı çalıştırmak istersek marş emrini gönderebiliyoruz. İç ambiyans rengimiz kırmızıya dönüyor. Yine frenle beraber aracımızı stop ettiriyoruz. Telefon kontrol sistemini de gösterelim. Ondan sonra devir teslimi yapalım inşallah. Telefon kontrol sistemimizin kurulumunu da yaptık. Kapılarımızı açtık. Kapılarımızı kilitledik. Marş emrimizi gönderelim. Aracımız çalıştı. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettirelim. Ve devir teslimimizi artık yapalım. Murat hocamı yanıma çağıralım. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz. Devir teslimlerimizi yapalım.
Eyvallah, çok teşekkür ediyoruz.
Bize de Ardeşen'de Derlas Lastiğe bizim kodumuzla giden herkes indirim alacaktır, bilginiz. <laughs>
Kesinlikle, kesinlikle selamımızı söylememesi yeterlidir.
Aynen öyle. Ayağına sağlık.
Öncelikle Start Stop ailesine teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok uzun bir zaman zarfında ben bunu araştırdım. Ama sonucu burada buldum. Yerine geldik arkadaşlarla. Çok güzel bir şekilde ilgilendiler.
Eyvallah.
Herkese, herkese tavsiye ederim.
Söylemiş de olalım. Hocamın ikinci gelişi, ilk gelişinde sistemini kurduk. İkinci gelişinde telefonunu kurduk.
Evet.
Tertemiz oldu. <laughs>
Evet, çok güzel oldu. İlgi alakalarına Start Stop ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz. Keyifle kullanalım. Allah razı olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Sizden de Allah razı olsun.
Sosyal medya hesaplarımızı takip edip bizlere destek olmayı unutmayın. Ve Ardeşen'de Derlas Lastiği bulun.
Eyvallah.
Görüşmek üzere. Hadi hayırlı akşamlar.
Eyvallah.